2025 nasıl geçti? 2026'da bizi neler bekliyor? Gökyüzünün büyük hesaplaşması Yalova Forum'dan herkese merhaba. Bugün sıradan bir astroloji programı yapmıyoruz. Bugün bir dönemi kapatıyor, bir yenisinin perdesini aralıyoruz. 2025. Hepimizin hayatında iz bırakan, yorucu ama öğretici bir yıl. Ve şimdi önümüzde 2026 var. Daha hızlı, daha net, daha cesur. Ama aynı zamanda hatayı affetmeyen bir yıl. Yalova Forum ekranlarında gökyüzüne birlikte bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 2025 yılı astroloji açısından tek bir cümleyle özetlemek gerekirse, kim olduğunla yüzleştiğin yıl. Kolay bir yıl değildi. Sabreden kazandı ama sabrın da sınandığı bir yıldı. İlişkilerde gerçekler ortaya çıktı. Sahte dostluklar dağıldı, yarım kalan hikayeler tamamlandı. Birçok insan şunu söyledi: Ben artık eskisi gibi değilim. Haklıydılar. Çünkü 2025 eski versiyonları kapattı. Finansal anlamda dalgalı, duygusal anlamda öğretici, kariyer anlamında ise yön değiştiren bir yıl oldu. Gökyüzü şunu yaptı. Yanlış yerde duranları itti, doğru yerde ama korkanları zorladı. Ve şimdi bu yüklerin çoğunu geride bırakıyoruz. 2026 genel hatlarıyla nasıl bir yıl olacak? 2026 yılı astrolojide karar yılı olarak tanımlayabiliriz. Bu yılın mottosu şu: ya gerçekten istiyorsun ya da yolundan çekiliyorsun. Yarım işler, yarım ilişkiler, yarım cesaret. 2026 bunları sevmez. Hız var, netlik var. Cesaret ödüllendiriliyor. Ama şunu da açık söyleyelim. Plansızlık cezalandırılıyor. Bu yıl doğru adımı atan için sıçrama, yanlışta ısrar eden için sert fren yılı. Ve şimdi burçlara geçiyoruz. Burada herkes kendinden bir cümle yakalayacak. Koç burcu. 2025'te koçlar için tema belliydi: Sabır. Ama koç sabretmeyi sevmez. İşte bu yüzden zorlandı. 2026 ise koçlar için sahne yılı. Özellikle kariyer ve liderlik alanında. Artık beklemek yok. Koç burcu 2026'da ya direksiyon başına geçiyor ya da arabadan iniyor. Para kazanma hızlanıyor. Ama risk alırken ölçü şart. Aşk mı? Netlik geliyor. Ya ciddi ya hiç. Boğa burcu. 2025 boğalar için maddi güvenlik yılıydı. Ama güvenlik için fazla taviz verenler oldu. 2026 boğaya şunu soruyor. Gerçekten ne istiyorsun? Para konusunda büyük fırsatlar var. Ama değişime direnen boğa zorlanabilir. Aşkta ise sağlam temelli ilişkiler güçleniyor. Geçici olanlar zaten düşüyor.
İkizler Burcu. 2025 İkizler için kafa karışıklığı yılıydı. Çok düşündüler, az netleştiler. 2026 ise iletişim gücünü zirveye taşıyor. Eğitim, medya, yazı, konuşma. İkizler parlıyor. Ama dağılmak yok. Odaklanan ikizler kazanıyor. Aşk hayatı sürprizlerle dolu. Yengeç Burcu. 2025 Yengeç için duygusal temizlik yılıydı. Geçmişle vedalaşma yaşandı. 2026 Yengeç'e şifa getiriyor. Hem ruhsal hem bedensel. Aile, ev, düzen konuları ön planda. Taşınma, ev alma, köklenme gündemde. Aşk daha güvenli bir zemine oturuyor. Aslan Burcu. 2025 Aslan'a egoyu terbiye etti. Herkes alkışlamadı ama ders buydu. 2026 Aslan için yeniden sahne yılı. Ama bu kez daha olgun, daha akıllı bir duruşla. Kariyerde yükseliş var. Aşkta tutku geri dönüyor. Ama kibir değil, liderlik kazanıyor. Başak Burcu. 2025 Başak için yük yılıydı. Herkesi toparladılar, kendilerini unuttular. 2026 artık ben yılı. Sağlık, iş, düzen konularında büyük rahatlama. Kariyerde sistem kuran Başak kazanıyor. Aşkta ise fazla analizden vazgeçmek şart. Terazi Burcu. 2025 teraziyi kararsız bıraktı. Herkesi mutlu etmeye çalıştı. 2026 dengeyi geri getiriyor. Ama bu kez başkasına göre değil, kendine göre. İlişkilerde ciddi adımlar var. Evlilik, ortaklık gündemde. Kariyerde ortaklı işler öne çıkıyor. Akrep Burcu. 2025 Akrep için yüzleşme yılıydı. Gizli kalan her şey ortaya çıktı. 2026 güçlenme yılı. Akrep yeniden doğuyor. Para, yatırım, miras, ortak kazançlar öne çıkıyor. Aşkta tutku zirvede ama kıskançlık kontrol edilmeli. Yay burcu. 2025 yayı yavaşlattı. Bu ona hiç iyi gelmedi. 2026 yaya hız kazandırıyor. Seyahat, eğitim, yurt dışı temaları güçlü. Kariyerde yeni vizyonlar var. Aşk hayatında ise özgürlük teması devam ediyor. Oğlak Burcu. 2025 Oğlak için ağır sorumluluk yılıydı. Ama Oğlak buna alışkın. 2026 emeğin karşılığını verme yılı. Terfi, saygınlık, statü artışı. Aşkta ise duvarlar biraz yıkılıyor. Daha sıcak bir Oğlak göreceğiz.
Kova burcu.
2025 Kova için yalnızlık hissi yarattı. Ama bu içsel bir hazırlıktı. 2026 yaratıcılık yılı. Teknoloji, inovasyon, farklı işler kazandırıyor. Aşkta sürprizler var. Klasik olmayan ilişkiler gündemde. Balık burcu. 2025 Balık için hayal kırıklıklarıyla doluydu ama gözler açıldı. 2026 balığa güç veriyor. Sanat, ruhsal çalışmalar, şifa temaları ön planda. Aşkta romantizm geri geliyor ama bu kez daha gerçekçi. 2026'nın enleri, şimdi biraz eğleniyoruz. En zenginleşme potansiyeli: Oğlak, Boğa. En büyük kariyer sıçraması: Koç, Aslan.
En çok aşık olan balık, yengeç. En şanslı burç yay. En sağlıklı yıl geçiren başak. En çok flört eden ikizler. En güçlü dönüşüm akrep. Bunlar potansiyel, kullanan kazanır. 2026 kimseye borçlu değil ama cesur olanı ödüllendiriyor. Yalova Forum'da gökyüzünü birlikte okumaya devam edeceğiz. Burcunuzu yorumlara yazın. Bu program devam edecek. Bir sonraki bölümde Ay Ay 2026'yı konuşacağız. Forumda kalın. Gökyüzü daha yeni başlıyor.